Karar vermemizde önemli bir rol oynuyorlar. Ee, bununla ilgili şöyle bir durum var. Ee, eskiden duyguların hani mantıksal karar vermenin önemi üzerinde konuşulur ve duyguların aslında kararları bulanıklaştırıldığı, bulanıklaştırdığı söylenirdi. Hani hatta duygu olmasa daha kolay karar verilir denirdi. Ama son birkaç araştırmada bunun tam tersini gösteriyor. Hatta çok ilginç bir araştırma var. Bizim biraz daha duygulardan sorumlu beynimizde bir merkez var. E, limbik sistemde, iç bölümde. Birazdan çok kısacık bahsedeceğim. Çok teknik ayrıntıya girmeden. Burada amigdala denilen bir bölüm var. Normalde bizim aslında karar verme mekanizmamız daha mantıklı olan tarafımız ön beynimiz. Mantığımızın olduğu yer. Ama bu amigdala inhibe ettiklerinde, yani işte çalışmasını engellediklerinde insanların hı, şu kadar şöyle bir iç, iç, iç beynimizin şu iç tarafında bir yer.
Şu kadarcık şurada bir yer yani. Orada bir yer. Allah versin her yere yayılıyor.
Evet, yani duygularla ilgili bayağı e, net bir görevi var. Ve onu inhibe ettiğimizde şu fark ediliyor, insanın karar verme mekanizması bozulmuş oluyor.